Çok kötü bir hafta geçirdim hastalıklardan. O yüzden çok çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Ne kadar hastalık hastası olduğumu anlatacağım size.
Lütfen.
Evet.
Üniversitedeyken zannediyordum ki bende guatr var, tamam mı? Böyle şuramda bir şişlik böyle sürekli bir yumru. Sürekli diyorum ki işte guatr tehlikeli mi acaba falan böyle. Kendimce teşhis bu bu arada.
Tehlikelidir herhalde değil mi?
Aslında bademciğim mi şişmiş?
Hayır.
<laughs>
En son o kadar arttı ki böyle su içiyorum şuradan geçmiyor böyle. Nefes geçmiyor yani. Dedim ki doktora gideceğim artık, yapacak bir şey yok.
İyi fikir.
Aklıma öyle bir dahiyane bir fikir geldi.
<laughs> Bir noktada iyi. İyi düşünmüşüm onu.
Ama şöyle gidiyorum doktora. Ağlıyorum aynanın karşısında evde ve şöyle diyorum. Sen güçlüsün, tamam. <laughs> Yeneceksin, atlatacaksın ne çıkarsa falan böyle. Gittim. Bir ton tetkik yapıldı. Böyle kamera soktular boğazıma, ultrasonlar bilmem ne falan. Doktor şey dedi, sizi psikiyatri servisine yönlendireceğiz.
Ah.
Aa, deli mi?
Dedim ki ne psikiyatrisi ya?
Delisin.
Deliymişim.
Aa.
Evet. Şey de yani çok ağır bir hastalık hastalığı ve anksiyete taşıyorsunuz.
Ama gerçekten.
Ha, kendi kendine mi yapmışsın onu?
Boğazınızda hiçbir şey yok dedi. Yani normal insanlarda nodül olur. Hani çok sık görülür.
Ha.
Sizde nodül bile yok dedi. Tertemiz bir gırtlak.
Sen ciddi misin ya?
Evet evet.
Ya ama su bile geçmiyor diyordun.
Çözüldü mü bu derdi?
Oradan hastaneden çıktım.
Gibi haline bak.
Geçti. Hiçbir şey yok boğazımda. Mis gibi.
Sen delisin deyince çözüldü mü?
Gerçekten mi?
Vallahi çözüldü.
Bu o zaman Munchausen mı oluyor? Munchausen sen, Munchausen sen.
Kimse akşam
Ama yok pardon, o ilgi çekmek için hastalığı kullanma. Özür dilerim, o değil.
Olabilir. O bendeki olabilir.
O değildir bence.
ilgide mi çekiyorsun bir de?
Hastalık hastalığı o değildir.
<laughs>
Ya mesela şey oluyor, hastaneye gidiyor. Kan değerleri düşük göstermek için bir şey falan enjekte ediyor.
Aa,
Yani o değil seninkisi.
O Mubi'deki
ay yok yok.
Ha, o
film.
O öyle bir şey mi var?
yok başka ya.
Ne o?
Film var öyle. Adını hatırlamıyorum inan. Ama ilgi çekmek için kadın en son böyle geberiyor gibi bir şey. Fragman. <laughs>
En son geberiyor.
Böyle de iyi bir anlatıcıyımdır.
Sen böyle mi anlatıyorsun?
Kadın en son geberiyor fragman. O da fragman yani.
<laughs>
Hayır, çok güzel. Ben şeydeki katılıp böyle sen böyle mi anlatıyorsun?
<laughs> Filmi de izlememiş.
Filminiz ne hakkında? Böyle bir kadın var böyle ölüyor.
Ölmek üzere.
<laughs>
Ay, gülemiyorum, dişim ağrıyor bir de benim yani.
<laughs> Of benim de burnum çok kötü ya.
Aman gene başladı.
Abi iyi misiniz?
Vallahi.
Biz kalkalım mı bu zuhrev yerden?
Tamam şey <laughs> ne yapsak değil mi?
Bende de hastalık hastalığı olabilir. Senden hastalık bulaşacak diye böyle bir şeylerim var.
Ben de sana hastalık hastalığı bulaşmış olabilir mi?
O da olabilir.
Bulaşıcı mıymış?
Hayır hayır. Yok yok.
Yok benim kendi deliliğim var sağ olsun.
Ne?
Annemden hediye.
Nasıl bir şey?
Keyifli. Hiçbir şeyden emin olamıyorum. Hiçbir şeye hayır diyemiyorum bir de. Yani hep evet diyorum. Ne dersiniz deyin ben okeyim.
Ya.
Demek öyle.
<laughs>
Şimdi o malum soruları sorduk mu bize?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben okeyim abi. Çok kötü bir şey.
Bunun bir sınırı yok mu peki?
Ya yok yani hayır diyemiyorum.
Var.
Ya vardır illaki de. Şu noktaya kadar hani insanlar çok şey yapmadı. Hani ne bileyim.
Sınırları zorlamadılar.
Sırları zorlamıyorlar.
Ha.
Ama böyle şey gibi mesela cumartesi günü dışarıda mesela cumartesi günü işim var yine de evet diyorum. Ve gidiyorum.
İkisine de gidiyor musun peki?
Veya da şöyle son dakikada şey oluyor. Bacağım kırıldı falan gibi yalan söylüyorum.
Peki bunların üçünü ağzına sokar mısın?
Evet. <laughs> Hadi bakalım falan. Öyle değil be.
Of, <laughs> gene mesai başladı.
Öyle değil ya. Şimdi mesela derim de hani normalde mesela hani böyle dışarıya çıkacağız. Bir şey anlatacağım sana falan. Biraz daha duygusal yaklaştım diyelim. Ya Buğra gelsene hani konuşmaya ihtiyacımız var.
İyi insansın yani.
Evet.
Ya aynen öyleyim biliyor musun?
Ha.
Hani mütevazıyımdır da.
<laughs>
Hani anlatabiliyor muyum falan.
Niye ya? Bir insan hayır diyemiyor diye niye insan oluyor ki şimdi yani?
Duygusal yönden girdi diye kendini iyi hissettirmek istedim.
Abi öyle. Yani ben evet.
<laughs> Bu karaktersizliğini ona iyi bir insanmış gibi <laughs> yansıtmak
Bak evet diyorum.
Ben
istedim.
Teşekkür ederim.
Evet, biraz karaktersizlik, duruşum yok ya.
İşte iyi
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
insan duruşu.
Ya evet.
Bence harbiden iyi bir şey ya. Çok uyuz insanların benim bir karakterim ve duruşum var demesi bana yapmacık geliyor birazcık.
Ya evet, bana da öyle geliyor ama ben de o hastalık.
Biz iyi insanlar böyleyiz be.
Değil mi?
Uğra. Vallahi yüzümüzden belli.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu şey hakikaten şeye dönüştü ya.
Aa, çok güzel.
Ben çok mütevazıyımdır'a da çok dönüşmeye başladı.
Ben çok sempatik buldum bunu.
Teşekkür ederim.
Çok tatlısın.
İnşallah.
Zaten çok sağ olun.
Canım benim.
Sen teşekkür ederim.
Çok tatlısın.
Aynı şey ama yani farklı bir şey. <laughs> Kendimi öldürdüğüm bir program.
Peki bu sence neyden kaynaklanıyor? Hiç hayır diyemeyen ve evet.
Annem. <laughs> Dümdüz hani. Dümdüz annemden.
Şey mi çıkacak? Mommy issues gibi bir şey mi çıkacak burada?
Tabii canım, her erkekte biraz mommy issues, her kadında biraz daddy issues.
Zaten.
Bu iş böyledir.
Benim hiç daddy issue'm yok. Senin
Vallahi
Yok mu?
var mı daddy issue?
var.
Ne düşüyor?
Nasıl? Daddy issue.
Benim
<laughs>
<laughs> Daddy
issue'm yok.
Biraz şiveli.
issue.
Daddy issue yok mu?
<laughs> Daddy issue.
<laughs>
<laughs> Vardır ya herkeste biraz illaki.
Hiç mi yok ya? Hiç mi böyle bir şey yok mu?
Zannetmiyorum ya. Çok şükür çok mutlu bir ailenin çocuğuyum ya hiç.
Kes lan Aslı hiç olmadı mı? Ha ne güzel ya.
<laughs>
<laughs> Allah Allah ya. Allah Allah nasıl olmadı ya?
Pamuk ellerde büyüdük. <laughs>
<laughs> Darlıyor böyle.
Ama ergenlikte şey olmadı mı peki mesela? Hiç sorun yok ama yine de babamdan nefret ediyorum falan.
Hı.
Anneye uyuz olursun, babaya olmazsın ki. Her şeyi anne yasaklamaz mı?
Anne daha yasaklardı evet.
Anne yasaklar, babana sor der falan en kötü.
Aynen.
Orada baba kötü olur bir an.
Ama onun haberi yoktur. Baba da evet der, ondan sonra hayır demek zorunda kalır.
Ha. Ha.
Bir şey diyeceğim diye toplanır tekrar.
Aralarında didişirler sonra falan. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben yanlış cevap verdim bu konuya diye. Doğru.
Size birkaç saçma sapan soru hazırladım. Duymak ister misiniz?
Evet, hadi
Hadi lütfen.
Hadi bakalım.
lütfen.
En garip hobiniz nedir?
Ay ben çok düz bir insanım. Sen başla. Sen biraz daha cins bir insansın. <laughs>
<laughs> Sadece bileklikleri yüzünden mi?
Hayır yani.
Okey.
Ve küçük bir çocuktan yüzük çaldı diye bu çocuğu böyle
Çaldığı için.
Evet.
Okey.
yargılayamaz.
Bu bir hobi olabilir mi mesela?
Ben şey yapıyordum. Hala da yapabiliyorum. Genelde yazlıkta sıkılınca yapıyordum. O zaman edindim yani bu hobiyi. Cezaevi bilekliği yapmaca. Böyle minik minik boncuklardan böyle deli gibi böyle zıngır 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 onu yapıyorum.
Ha. Güzel kafa dağıtır.
Bir bilekliği ne cezaevi bilekliği yapıyor?
Ya böyle minik boncuklar, küçük küçük boncuklardan yapıyorlar ya böyle şekiller mekiller.
Sonra kelepçeleniyor.
Onları hapishanede yaparlarmış. Ben öyle bir yerden başlamadım da.
Ha.
<laughs> Yapınca dediler ki bunları hapishanede yapıyorlar.
<laughs>
Ha iyi dedim, yolumu bulurum bir şekilde.
İçeride o zaman para kazanırsın sen. Ya yolunu bulursun.
Aynen içeride.
<laughs> İçeriye girersen iyi.
Ama içeride onlardan kuş yapıyorlar diye biliyorum ben.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Öyleymiş.
Sen?
Daha böyle atıyorum araba süsü müsü müsü.
Ha, Ahmet Kaya'nın şarkısı da var.
Martılar ağlardı.
Camdan kuş yaptım mıydı?
Hayır ya, sana <laughs> boncuktan bir kuş yaptım konacak pencereme.
Ha, evet.
Ha yaşa, ben Ahmet Kaya'yım.
Evet.
Evet, buldunuz mu en garip hobi?
<laughs> Ben lens almayı seviyorum. İkinci el böyle iyi lens bulmaya bayılırım.
Kameran var mı?
Kullanıyorsun.
Var ama çok da kullanmıyorum yani. Öyle evde duruyor.
Bir
Yani ihtiyacım
Güzel.
koleksiyonerlik
Ha,
gibi.
girişimi.
öyle bende şapka var mesela.
Şapka.
Evet, şapka biriktiriyorum ben de.
Aa.
Öyle bir
Hiç de taktığını
Şapka güzel.
şapka burada tak ya genelde
görmedim.
Tek tip mi yoksa herhangi böyle kovboyda var, fötürde var falan mı?
çok takıyorum. Öyle var evet arada ama genelde böyle şey, böyle trucker yani ondan.
Fötürün var mı? O zaman ben sana bir tane şapka hediye etmek isterim. O koleksiyona gireyim.
Evet, lütfen.
Çok fazla şapka var. Ben de kullanmıyorum. Kelliğimle barışığım çünkü.
Kel değilsin ki sen.
<laughs> Sen bir de ışık altında gör. <laughs> Nasıl kelim var ya asansörde. Üf, aklın çıkar. Hiç saçım yokmuş meğer falan diye. Ben hep şok oluyorum asansör ışıklarında böyle. Bir bakıyorum boşluk burası böyle.
Ama sana yakışıyor ya.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Ama saçlı görmedik ki.
Teşekkür ederim.
Çok
Ama hayal, hayal
Sende
optimistsin bugün.
et.
böyle Jason Statham kelliği var.
İnsan özledim.
Harbi mi? Kel olacaksam Jason Statham kelliği en güzeli.
O çok kel be. O full kel değil mi?
İşte hayır, o da kazıtsa onun gibi yapsa öyle olur herhalde.
Bu çocuğun saçı var ya.
Sen beni bir yola sokuyorsun şu anda. <laughs> Ben de girecek gibiyim Jason Statham dediğin için.
<laughs> Boş ver, bir sene hepsi gider zaten. Bir şekilde girme yani. <laughs> Zaten en nihayetinde Jason olacaksın.
Sağ ol Aslı, ne diyeyim. <laughs> Teşekkür ederim. Bu beni mutlu etmedi ama.
35 yaşına kadar saçın dökülmüyorsa dökülmüyormuş daha sonra.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Kaçtan sonra?
Benim hep böyle.
35 yaşına kadar. Bilmiyorum ne derece doğru da. Ben de şu an mesela tam 35'im böyleyse herhalde
Eğer ki...
Ay çok iyi.
Abi
Senin
biraz böyle
oha,
bayağı iyi bu arada saçlar.
gider yani.
yaldır yaldır yani.
Ama kellik de fazla testosteron
Şuram ama açılmaya başlamış.
Normal.
belirtisiymiş.
Aa.
Böyle adam gibi adamım ben falan.
Erkek.
Çıkarır koyarım masaya.
<laughs> Bu kadar basit. Öyle kelimdir falan.
<laughs> Senin garip
Bir de erkeğin kıllısı merhametliymiş falan.
Aa, öyle mi?
Öyle de bir şey var.
Kadının da küçük ayaklısı makbuldür.
Çinlere göre galiba onlar böyle...
Şimdi
<laughs> Yok onlar cidden böyle küçüklüğünden beri şey
Yani bilemiyorum.
evet, değil mi?
ayakkabılar
Tahta.
Ama bir de
giyiyorlarmış ya böyle.
Doğru.
o boyla orantılı bir şey ya.
Japonlar da olabilir. Tam emin değilim şu an.
Fark etmez. Ne fark et? Ne ayırıyor onları?
Bilmiyorum.
Hiç bilmiyoruz.
Bunu Çabu'ya da söylüyor musun?
Ona bakın, söylüyorum tabii. Neler söylüyorum ona. <laughs> Yani şöyle düşün. Türkler de aslında çekik gözlü.
Mesela Serdar Ortaç.
<laughs> Gibi. Aynı
Ben düşündüm düşündüm çok garip bir hobimi bulamadım ama şeyden çok keyif alıyorum.
Hastaneye gitmek.
Ay hayır.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Arkadaşlarıma böyle psikoloji seansları düzenlemek.
Aa eğlenceli.
Aa.
Çok keyif alırım.
Oh, benim çok güzel psikolojik testim var. Ama hepinize teker teker yapmam lazım.
Ne?
En büyük fobi. Örümcek.
Akreple geçen gün donunda sallıyordun.
İşte
Bir şeyler yapıyordun.
Hiç akreplerle işte örümcek göreyim dilim milim tutuluyor.
sıçana okeydi.
Evet.
Örümcekte bizim evde örümcek var mesela.
Allah Allah. Bizde de var ya.
Ne?
Hmm.
Bende de çok vardı, ilaçlatıyorum.
Hayır şöyle geliyor.
Giriş katı olduğu için.
Birinci katta olduğu için işte aynen. Ben ilginç bir o zaman yerden gireyim fobiye. Balondan korkarım.
Bilinen balon mu?
Koca Kapadokya balonu mu?
Yok yok be ya, kaç kere korkabilirim ki
Balon mu?
Balon.
ondan?
<laughs>
Aa falan diye bir kere <laughs> Kapadokya'ya gitmiyorum ve çözüldü böyle.
Çok büyük bir fobi.
<laughs> Kadıköy'de vardı, kaldırdılar Allah'tan.
<laughs>
Yok şey, bayağı bu şişirilen balonlardan.
Ha.
Patlamasından mı
Patlar diye mi?
Evet, patlamasından inanılmaz korkuyorum.
korkuyorsun? Haftaya balon getiriyor muyum?
Peki yani sen
Şuraya.
<laughs> Ben de birkaç örümcek aklımda.
şişirirken patlaması mı yoksa herhangi bir balonun patlaması mı?
Ben şişiremem normalde. Bir kere yapabildim onu hayatımda ama yani genel olarak mesela çocukların elinde oluyor, dışarıda oluyorum falan böyle çocukların elinde. Bir de çocuklar çok kötü tutuyor onları.
Ha.
Hani böyle biraz daha hassas şeyler ya, böyle dikkatli tutman gerekiyor böyle falan.
Garip bir eleştiri.
<laughs> Evet.
Abi çok kötü tutuyorlar ya böyle böyle tutuyor böyle.
Ne demek kötü tutmak ya?
Yani böyle tutulur mu lan balon patlar yani, çıldırıyorum her seferinde böyle gıcır gıcır falan her an patlayabilir diye bende bir gerginlik başlıyor.
<laughs> Nasıl bir tepki veriyorsun o balonları görünce? Çocuğun doğum günü partisinde balon olmayacak mı?
Şöyle olacak herhalde, ne yapayım yani ben olmayacağım.
Aa.
<laughs>
<laughs> Hallederiz ya, babanın işi var falan diye şimdiden olsun.
Kötü baba.
<laughs> Yok ya, yani onun için şişirdim ilk defa hayatımda balon yani.
Ha.
Patlayabilir diye patlamasından da korkmuyorum. Patlayabilmesinden korkuyorum daha doğrusu. Patlayacak olması. O beklenti beni mahvediyor.
Tam patlamasından korkuyorum işte.
Zaten o hep daha korkutucu.
<laughs> Şimdi buna değişik kulplar bulmaya çalışma.
Yani öleceksin işte diyorsun ya.
Patlamasından korkuyorum. Evet yani.
Konuşma diyorsun. Doğru.
Benim çok fobim var. İşte hastalıklar falan filan zaten. Ama en şeyi galiba garibi şey.
Çok kötü.
Bir kumaş gibi şu an.
Söyleyemedi bile.
<laughs> Çok rahatsız
Evet.
Şeftali tüyü mü?
oluyorum. Hayır hayır.
Şu an
Fil
Strafor falan mı?
Hayır hayır.
kafası mı?
Ne? <laughs>
Strafor dedim.
Fil kafası mı?
Strafora nasıl okey oldun ya? Strafor dedim ben.
ay pardon.
Değil ya, strafor şey yuvarlak küçük küçük bir çok
Ha.
Ha, delikler.
deliğin
Ha onun bir adı var.
Ha, tripo neydi?
Neydi? Böyle bir şey evet.
Filip
Trip.
öyle garip bir şey.
Bir şey
Evet.
Bu evrimselmiş bu arada, biliyorsun değil mi?
Aa, ne alaka?
Hı. Yani eskiden böyle atalarımız mantardı bilmem neydi o tip şeylerden, zehirlilerden dolayı hani böyle bir fobi geliştirmişiz gibi.
Aa, tam benlik ya. Tam benim atalarımın yapacağı iş, biliyor musun?
<laughs> Mantardan zehirlenmiş senin atalar öyle mi?
<laughs> Evet kesin. Her şeyden de zehirleniyorum zaten.
Hadi ya.
Evet evet. Kesin o benim evrimimde vardır. Çok aşırı rahatsız oluyorum.
Bende şey var. Kızartma yağı sıçraması.
Fobisi.
Ha, makul bir fobi.
Fobi mi? Ya sıçrarsa mı?
Patates kızartamaz mısın?
Ya böyle patates falan atıp böyle şey yapıyorum yani.
O yüzden sıçrıyor bu arada. Öyle atılır mı?
<laughs>
<laughs> Atılır.
Ya işte düzgün koysam bile o yağ böyle koluma bir yerlerime yani ölmem zaten de.
Ya ölmüyorsun evet.
Yine de şey yapıyorum. Nedense ondan böyle bir çekiniyorum.
Okey, güzelmiş bu arada.
Bu da bir